Gözümde yaşlar bitmez. Bir taraftan anam, bir taraftan babam. Yarimse anlar, bu vatan en büyük sevdam. Elimde silahım, dilimde duam. Dağlarım beni bekler. Sevenlerim size askerinizden selam. Kuş uçurtmam bilesiniz. Hain evlatlar içimde bedduam. Vatan için yaşıyorum, vatan için can veriyorum. Sizin gibilerini ezerek gidiyorum. Bu dünya size kalsın. Vatanım bana minnettar gidiyorum. Türk'üm ben. İçimde korku nedir bilmem. Bu topraklara uzanacak hain elleri yakarız hep birden. Anam ağlama, yüreğimi dağlama. Oğlun şehit, ölmedi sakın ha. Bırak düşman öldü bilsin. Şehitler ölmez ana. Hain evlatlar kendine yana. Bizim yerimiz yurdumuz belli. Kanımızın aktığı topraklar şerefli. Kırmızı beyazdır rengimiz. Ölümüne sevdamız. Rotamız Türkiye. Resmimiz ay yıldız. Bu topraklar bize atalarımızdan hediye. Nifak tohumları ekene cevabımızdır Türkiye. Vatanım, mis kokulum, uğrunda ölmek şerefim, ölmeyen şerefsizlere cevabım, şehadet şerbetim. Bu dağlar temizlenecek vatanım, sana sözüm ola. Ben gidiyorum, içim huzurlu.
Yattığım yer ana kokar, vatan kokar. Rahat uyuyacağım, içiniz rahat ola. Çünkü arkadaşlarım var arkamda. Vatanım yalnız değil, vatansızlar karşısında. Genci, yaşlısı, Türkü, Kürdü, Lazı, Çerkezi. Bu vatan için sevdalı, yürekten seveni. Sevmeyen kalleşler, terk etmeli cenneti. Sevdalımız için bu candan geçmek nedir ki? Cehenneme tıkayacağız üç beş çapulcu zihniyeti. Yüreğimize işledik adının her bir harfini. Türkiye'm, vatanım, cennetim benim. Uğrunda ölmeye hazır evlatlarınız senin. Sana hainlik edene kapattık yollarımızı. Yollarımıza döşenen mayında verdik canımızı. Canımız sana kurban olsun. Vatanlar vatanı.